Hastalığın gidişatını etkileyen en önemli şey içeride hiçbir tümörün kalmadığı ameliyat başarısına ulaşmak. Debulking ya da sitoredüksiyon, yumurtalık kanseri cerrahisinde yaptığımız bir ameliyatın adı. Yumurtalık kanseri hastaları ileri evrelerde genellikle bize gelirler. Çünkü başta belirti vermedikleri için sessiz kanser diye biliniyor yumurtalık kanseri. Ve ileri evrede geldiğinde bu hastalarda ameliyat sonrasında kemoterapi gerekmektedir. Ameliyatta en önemli şey tümörlerin tamamen çıkarılması, içeride hiçbir hastalık bırakılmaması, gözle görülen hiçbir tümör kalmaması. Bunun için yaptığımız ameliyata debulking ameliyatı veya sitoredüktif cerrahi diyoruz. Bu ameliyatta tümörler neredeyse rahim, yumurtalıklar, karın zarının tamamı, omentum dediğimiz karın içi yağ dokusunun tamamı, eğer lenf bezlerinde tutulum varsa bunların tamamını çıkartıyoruz. Bunların yanı sıra hastaların %20'sinde yaklaşık olarak dalağın alınması, hastaların yarısında bağırsağın bir kısmının alınması, bağırsağı alsak da bağırsağı uçuca birleştirip torba açmadan bu ameliyatı bitirebiliyoruz. İşte bu tarz büyük işlemler gerekebiliyor. Hastalığın gidişatını etkileyen en önemli şey içeride hiçbir tümörün kalmadığı ameliyat başarısına ulaşmak. O yüzden hastaların ameliyat olacağı hekimi, cerrahı seçerken sıfır tümör kalma oranına dikkat etmeleri ama aynı zamanda morbidite yani ameliyata bağlı yan etkinin ne kadar olduğunu da araştırmaları gerekmektedir. Bu hastalık yumurtalık kanseri, ileri ve yumurtalık kanseri kronik bir hastalıktır. Arada ufak tekrarlamalarla geçebilir ama iyi ameliyat olmuş bir hasta kemoterapi de aldı, cevap verdi. Yıllar boyunca hastalıksız gidebilir. 3 yıl, 4 yıl bu hastalar tekrarlamadan gayet güzel bir şekilde gidip ufak tekrarlamalar olduğunda yine başarılı tedavilerle daha da güzel bir gidişat öngörebiliriz. Burada ama en önemli şey bu yapılan ilk debulking ameliyatında sıfır tümör bırakmak.